Herkesin seni iyi bilmesine gerek yok aslında. Ki bilmeyecekler de zaten. Önüne doğrularını, arkana vicdanını al ve yürü. Ama herkesin peşinden geleceğini de zannetme. Ki gelmeyecekler de zaten. Ne kadar iyi niyetli olursan ol, o kadar sevilirim diye de düşünme. Ki sevmeyecekler de zaten. Doğru olanın yalnızlığı ve iyi yüreklilerin de acısı bitmez. Ama sanma ki halini kimse görmez. Senin yüzünü güldürmeyenlerin de unutma ki elbet yüzü gülmez.